Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz.
Minnoş'u yakaladım. Minnoş'u yakaladım.
Ben Mira ile Aslan'ı aldım, parka getirdim, minnoşumuzu bulduk. Gene bulduk minnoşumuzu.
Çabuk çabuk.
Mira delirdi, delirdi.
Çomak Çomak.
Aslan da burada. Minnoşum benim, minnoşum benim diyor.
Çomak.
Çok mu seviyorsun? Mira çok mu seviyorsun?
Kaçtı.
Kaçtı. Sıkıntıya gelemiyor bizim minnoşumuz. Aslanımı da getirdim. Ben sade Mira'yı getirmek istiyordum. Çıktık kapı önüne hemen böyle kış bahçesinin oraya.
Minnoş.
Aslan bir gördü nasıl terliklerini giyiyor. Kıyamam dedim, yürü gel sen de annem.
Minnoş kaçma şeyden.
Yanımda götüreyim seni de. Artık yaramazlık bir şey yapmıyorlar.
Çok güzel.
Kendi kendilerine oynuyorlar böyle parkta. Hava da bayağı bir serinledi, çok güzel.
Minnoş sen.
Serin serin.
Minnoş.
Burada okul var bizim karşımızda. Hemen ana yol.
Çok güzel.
Böyle.
Buraya geç.
Çocuklar oynasın birazcık. Biz de zaten bir saate kadar gideceğiz.
Minnoş.
Evet anneciğim, minnoşum.
Minnoş oynuyor.
İsmini de koydu, Mira koydu ismini. Minnoş, minnoş.
Minnoş koymuştum da şimdi Minnoş.
Minnoş koymuştun değil mi adını?
Parka gelmiş bir daha bugün gelmişti, şimdi bir daha gelmiş.
Evet. Akşam oluyor, biz Caner'lerden çıktık. Böyle yollar sakin, çok kalabalık değil. Soner'le beraber eve gidiyoruz şimdi. Böyle yollar. Şu dağlar yanmıştı arkadaşlar. O zamanlar gösterdik ya İzmir'de yangın falan diye. Şu dağlar böyle komple yanmıştı. Hatta buradan görünmüyor karanlık olduğu için de bayağı bir yangın kaç gün sürmüştü. Ertesi günden herkese merhaba arkadaşlar. Ben yastık kılıflarının yüzlerini çıkardım böyle. Burada da bir iki tane örtü falan var. Bunları şimdi makineye atayım. Salonumu misleyeyim. Şöyle hiçbir yerde bir şey yok. Sadece sileceğim, süpüreceğim. Yastık kılıflarım kuruyunca geçireceğim. Ondan sonra halım da burada kıyıda. Onu da tekrardan sereceğim. Kaldırdım silmek için daha rahat oluyor diye. Biraz ütülerim var. Ütü masamı da buraya çıkardım. Ondan sonra bir ütü yaparız. Çamaşırları atalım. Bugün böyle işler. Mutfağımı da tertemiz yaptım. Şöyle masamı size göstermemiştim benim videomda arkadaşlar. Tuğba'nın kış bahçesinde olan masa. O değiştirdi. Bunu kullanmıyordu. Anne sen istersen al dedi. Ben de dedim tabii isterim kızım. Şöyle bir örtü serdim. Buraya da içine şeker falan koydum. Raflarım yine bildiğiniz gibi böyle. Tertemiz yaptım. Burayı sildim. Koridorumu sildim.
Böyle mutfağımda hiçbir şey yok. Bulaşık makinemde bulaşıklarım. Sabahtan dolduruyorum. Akşam olduğu zaman yıkıyorum arkadaşlar. Çok güzel yıkıyor. Çok memnunum bulaşık makinemden. Yani almak isteyenler varsa gönül rahatlığıyla alabilir. Şöyle Altus marka dört programlı. Ben aldığımda dokuz bin yedi yüz liraydı. Şimdi ne kadar olduğunu bilmiyorum. Yani elli sekiz dakika programı var. Bir de otuz beş, otuz dakikalık programı var. Ben elli sekiz dakikada yıkıyorum ama gerçekten çok memnunum. Çok güzel yıkıyor. Böyle tertemiz oldu mutfağımda. Şöyle.
Ben evdeki işlerimi bitirdim, duşumu aldım, çıktım şimdi sağlık ocağına gidiyorum arkadaşlar. İğne vurulmam lazım yine. Böyle iğnelerimi de aldım. Gidiyorum şimdi sağlık ocağına. Vallahi beş iğne vurulmuştum. Bir tane daha vuruldum, altı tane. Halsizliğim hala devam ediyor. Tamam eskisi gibi değilim ama bayağı daha gene halsizim. Böyle dışarı çıkmak bile bana zor geliyor. Şimdi sağlık ocağına gidelim, yaptıralım inşallah. Daha iyi olurum iğneden sonra. Sağlık ocağına geldim. Şimdi hemşireyi bekliyorum burada. Ben sağlık ocağından geldim. İğnemi vuruldum. O sırada çocuklar aradı. Anne geliyoruz diye. Onlar geldi. Tuğba hemen bir kahve yaptı böyle. Şimdi kahvelerimizi içelim bakalım. Kırlentlerim kurudu. Onları hemen geçirdim böyle. Tertemiz oldular ya. İyi oldu, içime sindi. Şöyle. Evim mislendi. Bir tek ütülerim kaldı. Onları da birazdan yaparım herhalde. Şu anda Esra Erol var. Onu izliyorum. Arkadaşlarım evimin işi bitti, temizlikler bitti, yastık kılıflarımı yıkadım işte, bazı çamaşırları yıkadım, astım onları da. Çocuklar geldiler. Oturduk biraz kahve falan içtik. Duramıyorlar. İlle görecekler beni. Dün de buradalardı, bugün de geldiler işte. Güzel vakit geçirdik. Fazla durmadılar. Evlerine gittiler. Gürcan da hala İstanbul'da, gelmedi henüz. Yarın gelecekmiş. Geziyor vallahi gençler. Gezsinler. Gençken geziliyor. Biz şimdi nereye gidiyoruz ki geziyoruz? Gençken her şey rahat. Güç kuvvet var. Gitmişken İstanbul'u da bir dolaşıyor, geziyor işte. Anne yarın geleceğim dedi. Tamam oğlum dedim.
Öyle işte. Bu arada annemi soruyorsunuz. Annemin durumunu yarın Tuğba'ların videosunda açıkladım arkadaşlar. Bayağı bir gelişmeler olacak bizim için. Yarınki videoda izlersiniz onu da. Öyle. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki yeni videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.